Merhaba arkadaşlar. Gelişmeler oldukça haberdar ediyorum sizlere. Evet, şu an Gölcük Devlet Hastanesi'ndeyim. Yani buraya dönmüş olmak beni çok rahatlattı. Çok iyi bir ekip var burada. Çok ilgililer. İnsan değerleri yüksek. Meslek aşkları yüksek. Becerileri yüksek. Onlara iyi ki varsınız diyorum. Yani bu hastanede olmama vesile olan kendisi adını çok iyi bildiği, kendisini çok iyi bildiği bilen sevgili dostuma da ayrıca teşekkür ediyorum. Gölcük Devlet Hastanesi bu ülkenin sağlık sisteminin bir gururudur. Bu gururu ne kadar alkışlasak, ne kadar takdir etsek azdır. Özellikle daha önceki videolarda emsal olarak anlattığım hastaneler ve durumlarla karşılaştırdığımızda emin olun, yani ne söylesem, nasıl ifadeler kullansam haklarını veremem. Minnettarım dostlarım. Minnettarım dostlarım. Minnettarım.